Test 16 soru 1. Ahmet dikdörtgen şeklindeki bir kağıdı tam ortasından ikiye katlıyor. Oluşan dikdörtgen şeklindeki kağıdı tekrar tam ortasından ikiye katlıyor ve bu işleme 5 defa devam ediyor. Buna göre 5. katlama sonunda elde ettiği dikdörtgende kaç tane üst üste kağıt parçası oluşur? Şimdi arkadaşlar kağıdı ikiye katladığımız zaman şu şekilde ne olur? İki kat üst üste olmuş olur. Aynı şekilde ikinci bir kez katladığımız zaman üst üste geldiği kağıt oranı ne olacaktır? Birincide 2 oldu. Daha sonra 2'yi tekrar katladığımız zaman 4 tane olur. Üst üste gelen sayısı 4 olur. Üçüncü kez katladığımızda ise arkadaşlar 4'ün 2 katı kadar olur. Yani 8 olur. Bu şekilde devam ettirirsek 4. katlamada üst üste 16 gelir ve 5. katlamada da bunun 2 katı olan 32 tane kağıt olmuş olur. Bu da 2 üssü 5 demekti. Cevabımız C seçeneğidir. Test 16 soru 2. Her birinin içinde 8 kutu bulunan 8 çanta vardır. Kutuların her birinde de 8 şeker vardır. Çantaların içindeki toplam şeker sayısını veren üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar eğer elimizde 8 tane çanta var ve her çantada da 8 kutu varsa o zaman 8 çarpı 8 yani 64 tane kutu var demektir. Ve her kutunun içinde de 8 tane şeker varmış. O zaman kutuların sayısı 64'tü. Her birinde 8 tane şeker varsa 64 çarpı 8 olur. Bu da ne demektir? 8'in küpü demektir. Şurası 8'in karesiydi. Tabanlar eşitse üstler toplanırdı. Şıklara bakıyorum. 8'in kuvvetlerinde 8'in küpü yok. 8'in 4. kuvveti var. O zaman ben 8 gördüğüm yere 2'nin küpü yazarım. 2'nin küpünün küpü yani üssün üssünü çarpacağız. O zaman ne olur? 2 üssü 9 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Test 16 soru 3. Özel tasarlanmış bir hesap makinesinde ekranda bir sayı yazılı iken nar logosu bulunan tuşa basıldığında ekranda yazan E sayıya 1 bölü E'nin karesi işlemi uygulanmaktadır. Örneğin ekranda 5 sayısı varken nar tuşuna basılırsa 1 bölü 5'in karesi yani 1 bölü 25 işlemini yapan hesap makinesi ekranda 1 bölü 25 sayısını yazmaktadır. Metehan bu hesap makinesinin ekranında 2 yazılı iken ard arda 4 defa nar tuşuna basıyor ve bulduğu sonucu 5 üssü 12 sayısı ile çarpıyor. Metehan'ın en son elde ettiği sonuç kaç basamaklı bir sayıdır?
Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Burada yazılan sayı işte 2 yazılırsa 2 yazılırsa ve nar tuşuna basılırsa bu durumda 1 bölü 2'nin karesine dönüşüyor. Yani şu 1 bölü 2'nin karesi şunun aynı şeydir arkadaşlar. Daha sonra tekrar bastığı zaman ne yapacaktır arkadaşlar? Bir daha 1 bölü 1 bölü 2'nin karesinin karesi olacaktır. Bu da şu anlama geliyor. Tersini çevirmek demek oluyor. 2'nin karesinin karesi olur. 2 üssü 4 yapar. Bu şekilde devam ettirirsek arkadaşlar bu ne oldu? İkinci adımımız oldu. Birinci adımımız buydu. İkinci adımımız 2 üssü 4 oldu. Tekrar nar tuşuna basılırsa 1 bölü 2 üssü 4'ün karesi olacak. Yani bu da ne demektir? 1 bölü 2 üssü 8 demektir. Bu da üçüncü adım oldu. Ve son adıma geldik şimdi. Burada da ne olacak yine? 1 bölü 1 bölü 2 üssü 8'in karesi olacak. Bu da 2 üssü 16 demektir. Bulduğumuz son sonuç bu arkadaşlar. 4 sefer bastığımızda 2 üssü 16'yı elde ediyoruz. Son olarak ne yapmış Metehan? 2 üssü 16'yı 5 üssü 12 ile çarpmış. Bu tür sorularda onun kuvvetlerini elde etmeye çalışıyoruz. 2 üssü 16 yerine 2 üssü 4 çarpı 2 üssü 12 yazarım. 5 üssü 12 de burada var. 2 üssü 4 16 demek. 2 üssü 12'de bakın üsler eşitse tabanlar çarpılırdı. 10 üssü 12 olur. Bu da şu anlama gelir. 16'nın yanına 12 tane 0 yazacağız demektir. Ya da şuradaki basamak sayısı 2. Üssün değeri 12. Toplarsak 14 yapar. 14 basamaklı bir sayıdır. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Test 16 soru 4. 300 bin haneden oluşan bir şehirde yıllık israf edilen ekmek sayısı hane başına 400 tanedir. Bu şehirde yapılan ekmeğini atma kampanyası ile yıllık israf edilen ekmek miktarının hane başına 120'ye düşürülmesi hedefleniyor. Buna göre bir ekmeğin 1.25 lira olduğu düşünülürse bu kampanyanın hedefine ulaşması halinde yıl sonunda israf olmaktan kurtulacak ekmek fiyatının bilimsel gösterimi kaç liradır? Şimdi bir hanede arkadaşlar 400 ekmek israf ediliyor. Eğer bu kampanya başarılı olursa 120'ye düşürülmesi hedefleniyor. O zaman her evde bir yılda ne kadar ekmek kurtarılacak demektir? 280 ekmek tasarruf edilecek, yani kurtarılacak demektir.
O zaman 300.000 hanede kaç ekmek yapar bu? 300.000 çarpı 280 yapar. Bir de bunu 1.25 ile çarparsak TL karşılığını bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu da ne yapar? 105 yanında 2, 4, 6 tane 0. Bunu ben hesapladım daha önce arkadaşlar. Bu şekilde bir değer yapar. Bunun bilimsel gösterimini elde etmek istiyorsak virgülün şuraya kadar gelmesi gerekiyor. Bu durumda kaç basamak oldu? 2, 4, 6, 8. Yani şuradan yazalım. 1 %5 çarpı 10 üssü 8 yapar arkadaşlar. Bu durumda cevabımız A seçeneğidir. Test 16 soru 5. Bir kablo üretim fabrikasında üretilen kabloların her bir makarasına 9 üssü 6 metre kablo sarılmıştır. Bu makara her birinde 27'nin karesi metre kablo sarılabilen bobinlere sarılacaktır. Buna göre bir makaradaki kablo en az kaç adet bobine sarılabilir? O zaman arkadaşlar yani biz aslında 9 üssü 6'yı 27 üssü 2'ye böleceğiz demektir. Çünkü ebatı bu olan bobinlere sarılacakmış. Buradan aynı kuvvetlere dönüştürelim. 9 demek 3'ün karesi demek. 27 demek 3'ün küpü demek. Buradan üstün üstü çarpılır. Şuradan devam ediyorum. 3 üssü 12 bölü 3 üssü 6 olur. Bölme işleminde payın üstünden paydanın üstünü çıkarırdık. Dolayısıyla cevabımız 3 üssü 6 olur. Yani C seçeneğidir. Test 16 soru 6. Bir ağacın 30 dalı ve her dalında da 500 tane yaprağı vardır. Bir yaprak bir günde 10 santimetre küp kirli havayı temizlediğine göre bu ağacın bir günde temizlediği kirli hava miktarının santimetre küp cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi önce yaprak sayısını bulalım arkadaşlar. 30 tane dal varmış ve her dalda da 500 tane yaprak varsa 30'da 500'ü çarparız. Her yaprak, bu bütün yaprakların sayısı. Her yaprak 10 santimetre küp kirli havayı temizliyorsa bir de bunu ne yaparız? 10'la çarparız. 3, 5 ve 1'i çarparsak 15 yapar. Yanına 1, 2, 3, 4 tane 0 atacağız demektir. Demek ki 150.000 santimetre küp havayı ne yapıyor arkadaşlar? Temizlemiş oluyor. Bunu bilimsel olarak göstermek istiyorsak virgülün buraya gelmesi lazım. 1 10'da 5 çarpı 10 üssü 1, 2, 3, 4, 5 basamak küçülttüysek o zaman 10 üssü 5 olacak. Cevabımız A seçeneğidir.
Test 16 soru 7. Bir basket topu 64 metre yüksekliğindeki bir binanın çatısından aşağı düşüyor. Basket topu yere her değdiğinde bir önceki yüksekliğinin yarısı kadar yukarı sıçrıyor. Buna göre bu top yerden 3,5 metre yükseklikte olan birinci katın penceresinin önünden kaç defa geçer? Şu pencerenin önünden kaç defa geçer? Bize bunu soruyor arkadaşlar. Şimdi 64 metre yükseklikten düştüğünde arkadaşlar ne yapacak? Geldi yere çarptı. Yarısı kadar yükselecek. Yani 32 metre yükseldi. Şuraya çarptı, yükseldi. Okla gösterelim. Tekrar aşağı düşerken bakın inerken pencerenin önünden geçti. Çıkarken geçti. Tekrar inerken geçti. Geldi yere çarptı ve yükseldi. Tekrar bu sefer ne kadar yükselecek? 32'nin yarısı yani 16 kadar yükselecek. Buradan gene düştü. Geldi şurada çarptı. 16'nın yarısı kadar yükseldi. Bakın 3,5'u geçti yani. Tekrar camın önünden geçti. Aşağı düşerken gene camın önünden geçiyor ve çarptı, geri yükseldi. Ne kadar yükseldi? 4 kadar yükseldi. Gene 3,5'tan fazla bir değer olduğu için camın önünden geçti. Geri yere düşerken düştü ve geldi yere çarptı, yükseldi, 2 metre yükseldi. Ama 2 metre 3,5'tan küçük olduğu için bu sefer camın önünden geçmeyecek. Toplam kaç kere bu olay yaşandı? Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 kere ne yapmış? Bu camın önünden geçmiştir. O halde cevabımız D seçeneğidir. Test 16 soru 8. Bir narın içinde yaklaşık 2 üssü 8 tane nar tanesi vardır. Ve her bir nar tanesinden yaklaşık 4 üssü eksi 2 mililitre nar suyu çıkmaktadır. Ahmet pazardan 4 üssü 3 tane nar almış ve bu narların tamamından nar suyu elde etmiştir. Ahmet elde ettiği nar suyunun litresini 5 üssü 5 kuruştan sattığına göre bu satıştan kaç lira para kazanmıştır? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şeyler var arkadaşlar. Litre cinsinden hesaplanmış, kuruş olarak vermiş, TL olarak istiyor, lira olarak istiyor. Bu birimlere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle ne yapmış? 2 üssü 1 narda 2 üssü 8 tane tane varmış. Ve buradan ne kadar elde ediliyor arkadaşlar nar suyu? 4 üssü eksi 2 mililitre elde ediliyor. Peki Ahmet kaç tane nar almış? 4 üssü 3 tane. O zaman 4 üssü 3 tanedeki nar suyu miktarı bu kadar mililitre olur.
Biz bunu ne yapacağız? Litreye çevireceğimiz için arkadaşlar 1000'e böleceğiz. Ve sonra da ne yapacağız? Her kuruşu, her litresi 5 üssü 5 TL kuruş olduğu için 5 üssü 5 ile çarpacağız. Şimdi bunları bir hesaplayalım. 4 üssü 3 demek 2 üssü 6 demek. 2'nin 8. kuvveti, bu da 2 üssü eksi 4 demek. Bölü 1000, bir de çarpı ne var? 5 üssü 5 var. Şuradan devam ediyorum. Tabanlar eşitse üstler toplanırdı. 2 üssü ne yapar burası? 10 çarpı 5 üssü 5 bölü 1000. Şimdi buradan şu 1000 ile sadeleştirmek istiyoruz. 2 üssü 10'u biz 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 5 yazabiliriz arkadaşlar. Bölü 10'u da ben 10 üssü 3 diye yazarım. Üstler eşitse tabanlar çarpılırdı. Yani burası 2 üssü 5 çarpı 10 üssü 5 bölü 10 üssü 3 oldu. Tabanlar eşit olduğu için burada çıkarma işlemi yapıyorum. 32'dir 2 üssü 5 10'un karesi. Ama bizim bulduğumuz bu değer arkadaşlar kuruş cinsindendir. Bunu tekrar 100'e bölersek liraya çevirmiş oluruz. 10'un karesiyle 100 sadeleşmiş olur. 32 buluruz. Bu da gene ne demekti? 2 üssü 5 demekti. Cevabımız C seçeneğidir.